Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altuğ. Bugün sizlerle efsane oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz. Şimdiki hesabım Deldalar hesabıma geçmek isterim. Siz altı noktaya hesabımı biliyorsunuzdur. Boş ver. O da boş verelim. Yanımda Buğra var. Şu müziğin ses... Bir dakika. Sesi böyle kısalım. Ses. Güzel. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet, tamam. Şimdi Buğra ile arkadaş olacağız. İlk önce ben bir videoyu mu durdursam? Arkadaşlar durduran mı? Evet arkadaşlar geri döndük. Şimdi benim altı nokta hesabım Buğra'dan daha iyi. Şimdi Buğra kesin sen de seçecek. Kesin kesin. Evet. Yok. <laughs> Max seçti. Neyse benim karakterlerim böyle. Burla Karlı yeni çıkardım. Ücretsiz mega vardır siz biliyorsunuz. Onu da şimdi açtım son günde. Şimdi Asit Göllere çift hesaplaşma oynayacağız. Ve bakalım düşmanlar falan filan filan. Neyse. Şimdi videomuza geçtik bile. Şimdi burayı yükü bırak be. Bırak şu yükü kırmayı. <laughs> Keşke aksesuarım olsaymış. Bura aksesuar değmez bile. Neyse ikili yüzü aldım. Bro. Aa! YBC. Siktir bence. <laughs> Arkadaş. Bura sen öleceğim belli o. Bura bırak bir. Bırak. Öl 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 öleceksin öleceksin.
Rip mi? O senin mezarın geri zekalı.
Rip.
Bak burada bak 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 burada.
Yehe burada. Hu! Neyse. Ultim dolacak az kaldı. Geliyor geliyor geliyor. Bam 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 bam. Keşke montaj yapacağım. Videonun sonunda montaj yapacağım. Ben sizden abone istemiş miydim? İstemesem bile atarsın. 12 oldu. Neyse arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Ben burada adamlarla kapışıyorum. Sen oradan like istiyorsun adamlardan farkında mısın?
Piç ne yapıyorsun? Şuraya bir atlayalım fake'imizi de.
Öldüm ben, merak etme.
Öldün mü?
O ölmemiş.
Bok öldü. Bu kadar. Hadi bakalım. Ortada birisi var bence.
Gördüm ben.
Evet varmış. Bura sen oraya git. Bir dakika bir şey yapacağım.
Oldu ben senin.
Abi ben niye ultimi boşa harcadım?
Oğlum öbür takım nerede?
Geliyor. Ne oldu?
Non. Şunu bir kessek. Bir dakika.
Abi onlar ortada kaldı ya. Bir dakika. Yok yapamadım. Bu fake yemiyor. <laughs> Eski hesabıma da geçiş yapabiliriz. Bir like atarsanız bu videoya eski hesabıma geçeceğim ve nasıl olduğunu görürsünüz. Eski videolarımı izleyen görür tabii ki. Ama neyse. Neyse şimdi Carl alalım yeni bir rütbe o iyi belli. Burak sen de Colette al. Evet aldı. Burak konuşsana. Yok konuşma. Evet arkadaşlar Burak gizemli olacak. Bayram
Mystery. Ben çekiliyorum.
konuştum.
Konuşmayacağım bundan sonra heveslenme.
Heveslenmeyin, Burak konuşmayacak. Hehehe. Şunu da al. Abicim konuşma demedim. Lan piç. Hayır anasını.
Ananı babanı bacını karını derdini sülaleni aç.
Siz ben yapacağınız.
Hop hop.
<laughs> Abi ulti atma gereği neydi? Ulan daha bir rütbeyken kaybettik. Diyecek bir şey yok bana. Ne seçeceğim lan? 7 rütbe Edgar. 90 kupa mıydı ya? 90'larda bir kupaydı hatırlıyorum sanki. İlk kim vuracak?
Ortayı.
Ne? İlk kim geldi?
Abi ortayı temizlesek çok mix kazanırız ya.
<coughs> Mal görmedi beni. Gel bak.
Lan ortada kaldım.
<laughs> Savaşta galiba Albay Kemik var. Albay Kemik. <laughs> Şimdi arkadaşlar size yok yok. Oğlum espri yapacaktım düşünemedim. Allah kötü bir oluyor. Oğlum sen beni öldüren piç Albay Raf değil miydin?
Piç kemik raf.
Kaç kaç. Yine üstü okuyor. Neyse. Yolda küçük koşarken ayağım taşa çakılmıştı. Taş niye dövüyor lan? Taşılmıştı. Ondan sonra süper olup Goku olmuştu. Burada Poco olmuştu. Goku, Poco. Ortada saklanıyorlar.
Piçlinmiş. Oğlum 12 yüklü Franlarla sıçtık Cafer.
Tez götür.
<laughs> Bilerek öldüm.
Nere acaba?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Yılbaşı geçti. Bunlar hala niye o emojiyi kullanıyorlar?
Aa, bu oğlum ben emojimi kullanmamışım.
Aha görevler açıldı.
Eh. Hı? İkinci.
Aldı Allah aşkına yazışmalara bak. Bir şey yazacağım.
Tamam. Susuyorum şu an.
Yok gönder.
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Ne yazdığımı görüyor musun?
Biliyorum da bunu yapmasaydın keşke. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum.
Abi yazıya bak. Sana yazacağım.
Biye biye. Abone ol lan.